O yüzden o kadar sevmiyorlardı. Ben two ninety five a minute cevabı böyle vermek istiyorum.
Ekran al gönder bize Burhan abi hadi. Oley! Oley oley oley! Video kaydı açık, Allah'ına kurban yolla. Mustafa Çınar! Mustafa Çınar! Mustafa Çınar!
<laughs> Oha, bunu ilk kez görüyorum. Mustafa Çınar mı? Hayır ya, ben bunu bir yerde gördüm. Nerede gördüm? Bir dakika, nerede gördüm? Hatta bunu bir yerde gördüm. Ve işte ya, işte kral ya. İzniniz olursa ben kendisi için on saniye boyunca on saniye boyunca huu, ha, ha <laughs> yaparak kendisine saygımı göstermek istiyorum. Eğer sizin de müsaadeniz olursa. Ben niye aşağıdayım? Dur bekle. Bir saniye durun durun. Ya benim sesim de kesinlikle burada kendisinin ses tonajıyla bence benim ses tonajım aynı. Şey olarak aynı yani. Ben de kesinlikle bağırdığımda onunla aynı sesi e, çıkartıyorum diye düşünüyorum. <clears throat> Bence ben böyle bir insan olabilirdim. Keşke olsaydım ya. Çok çok pişmanlıklar yani gerçekten. <laughs> Hu! Ha! Ha!
İkinci yat.
Birisi öpücük abi.
Üçüncü yat.
Benden size gelsin. Bak aboneler, bunu abonelerim için, bunu abonelerim <laughs> için, donate atanlarım için ve abonelik hediye edenlerim için yapıyorum. Bitsler de buna dahildir efendim. Bitsler de buna dahildir. Haberiniz olsun. Bunu size ben gösteremedim, bütün tepkileri göstermek namına açıyorum şu anda bunu. Ya Berci hoş geldin. Beşinci ayımız. Hoş geldin bir tanem.
Tövbe bismillah. İkinci yat. Üçüncü yat.
<laughs>
Ne oluyor?
Lan bu bitmiyormuş. Bir şey söyleyeceğim, bu bitmiyormuş. Aa inanılmaz, bu bitmiyormuş. Hiçbir noktası yok. Bunun bir bitiş noktası <laughs> yokmuş.
İzem! İzem beni duy! Ne olur bu duyduğunuzu İzem'e iletin. İzem beni duy, duy, duy. Duy. İzem duy. İzem duy.
Lütfen birazcık beni öne geçirin. Lütfen. Lütfen.
Ayşe Buse çok teşekkür ederim.
Ruh Aktan. Teşekkür ederim. Oğlum gitarın şeyi yansıdı ya buraya. Su ge- Oh! Onu satayım Altani. Altani'den.
Sinirlerim çok fazla.
Oha oğlum.
Antony yargı dağıtıyorsun.
Altani. Ne yapıyorsun ya?
Normal gene ya. Bak hiç kimse asla o üst level'a çıkamıyor ya. Bir şu Allah'ına kurban çok iyiydi. Bak. Mustafa Çınar ve Allah'ına kurban. Ve tabii ki de reis ya. Ve tabii ki de reis ya.
Bu neydi ya? Altani'den bir spor araba geldi. Çok teşekkür ederim ya.
Para yağmuru. Para yağmurları.
Bir daha gönder sandım, çok korktum oğlum. Bu kadarı yeter. Altani'den oha para yağmuru.
Antony mi o?
Altani.
Ha, Antony.
Altani'den iki para yağmuru geldi.
Reis adamsın sen ya.
Oha oğlum ne oluyor?
Bravo ya.
Altani'den bir para yağmuru daha geldi.
İyi gene oğlum.
Çok teşekkür ederim Asa için.
Ud geldi.
Orhan abim, Ud için çok teşekkürler. Hay Tintin abimden bir spor arabada. Allah'ına ölürüm ya senin. Cansın abim benim, can can. Allah'ına kurban olurum be abi.
Bak diyorum ya. Bak bak bu da normal geliyor bana.
Sen harbi cansın ya abi.
Hadi görkemli şato ya.
Hay Tintin
Görkemli şato yollasın artık biri.
abimden bir
<laughs> İki tane yat geldi, yayın birden dondu.
Yine stop spor araba geldi.
Gördüm gördüm.
Şarkı mı söylüyor? Gene bir içeriği var yani. Düşününce. Düşünce yine bir içeriği var aslında. Yani bakıp da şey yapmıyor yani. Wow! <laughs> Wow!
Ne? Mutlu edin mutlu olun demiş. Evet.
Bir spor arabada görkemli şato geldi.
Ne oluyor ya?
Görkemli şato geldi.
Ne oluyor ya? Şu an ben hiçbir şey anlayamıyorum. Ne oluyor ya?
Görkemli şatoya da şey yapmadım.
Arkadaşlar ilk arkadaşımız. Araba! Araba! Çok teşekkür ediyorum. Bu
O kanal çok iyiymiş, o kanal ne Allah aşkına. Abi müthişmiş bu. Bu gerçekten <laughs> müthiş.
Bu ne lan?
Ay.
Yakalayamadım ama seni. Gel buraya. Çocuklara kötü örnek oluyorsun Celal. Hadi lan!
Unicorn. Evet, spor araba geldi.
Hüseyin yeter Allah.
Aa. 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 <laughs> Çok mantıklı hareket bu arada ya. Çok mantıklı hareket.
Hüseyin yeter, Allah rızası için yeter. Sen ne iş yapıyorsun ya? Arkadaşlar yeni gelenler için söyleyeyim. Hüseyin bugün iki tane spor araba, bu, bu yayında iki tane spor araba, üç tane yat, yüz elli tane gül ve yirmi otuz tane yüzük attı.
Kızlar bak. Bak bacılar, kendini bacı gibi hissediyorum. Bak ben size söylüyorum. Ben size söylüyorum. Ben TikTok'a geçeyim, hepimizin hayatı kurtulsun. Nasıl fikir? Nasıl fikir? Bak bunu bir düşünün. Bak bunu bir düşünün. Hep birlikte ya. <laughs> Hep birlikte. Bak belli ki ciddi de biri. <laughs> Belli ki Tunç keşke başlasan. Bak yüzük falan göndermiş. Biz onu chatte kıstırırdık hep birlikte. <laughs> Ya bana şey çok ayıp geliyor bu arada. Yani mesela gönderiyorsunuz ediyorsunuz ya. Hani size adınızı sormak, yaptığınız işi sormak, bazen yaşadığınız şehri sormak bile bana çok ayıp geliyor yani gerçekten. Bu hediyelik mediyelik gönderenler. Soramıyorum da zaten, hatta ekstradan şimdi gönderen edene, gönderen eden hani ekstradan bir ayrıcalık sağlamamak adına teşekkür edip geçiyorum ki hani yanlış anlaşılmasın, anladın mı? <clears throat> Hani şey olmasın böyle, aa bak onunla ekstradan ilgileniyor. Hani sırf o şöyle şöyle yaptı diye, yani hiç öyle bir şeye girişmiyorum mesela. Harun sana yatadı. Harun bize bok atar. Bok gönderiliyorsa.
Gül demişim, yüz elli tane şey. Ne o öpücük? Bir sürü de yüzük attı.
Öpücük mü? Oha, Ece Taylan dört nokta sekiz K izleniyor. Hay maşallah.
Ayıptır sorması Hüseyin, sen ne iş yapıyorsun? Dilan sonsuz teşekkür ederim. P U B G karışık gel, teşekkür ederim.
E ben öyle yat geldi diye bak.
Ben de bu şarkı
Paraya onu bunu aldım diye onu kaydetti.
Aha, aha.
Öyle at sen de.
Tamam. Anladım.
Yani o zaman daha
Para yağmuru geldi.
Tamam o zaman ekran kaydını açtım bak Alptekin abi.
çok şey olur.
Ekran kaydını açtım.
Hafıza doldu.
Ve Thanos'tan bir para yağmuru.
Oo geliyor.
Allah. Hadi.
Allah'ım çok heyecanlıyım.
Ah.
Oo, Alptekin abi teşekkür ederim.
Teşekkürler Alptekin abi.
Ya.
Gönder.
Spor araba görmek isteyen benim yayına gelsin. Beyza yap.
Bak gördünüz mü arkadaşlar? Spor araba attılar, görüyorsunuz.
Bana Beyza.
Spor
Sana
O sünnet asası mı? <clears throat> Thanos TikTok'un en zengin, en bilinen kişisi. Adı Thanos mu?
Kurban olurum kurban. <laughs> Bu yarış
on üç nokta üç K. Maşallah lan, ne diyeyim yani, demek ki TikTok gerçekten ee, birkaç tane böyle direnen insan olsak bile demek ki TikTok hakikaten insanlara bambaşka şeyler yani. Müthiş. Yani gerçekten müthiş, ne diyeyim. Ama Cellat otuz kırk K izleniyor. Cellat. Çok iyi. <clears throat> Yemin ediyorum ben herhangi bir sabahta yayın açayım. Ee, yani on bin falan bile göremem yani. Göremem. Sabah mesela atıyorum, sabah günlük güneşlik. Buradan işte ışık yansısın. Böyle bir beş bin altı bin kişi ya toplanırız ya toplanamayız yani, size o kadar söylüyorum. Hani özel bir oyun oyun bir şey yoksa ama tabii yani. Özel bir oyun oyun falan yoksa. yetmiş bin izlenen var TikTok. Bizde de var. Ne var? Bizim de var yetmiş bin izlenenimiz. Allah Allah. Twitch'te de var ki. Twitch'te de var ki. Twitch'te de var otuz kırk bin izlenen. seksen izlenen de var. elli izlenen de var. İşte on bin izlenen de var. beş bin izlenen de var. <laughs> Biz de varız yani, ne? Biz de varız.
Uğur'u dövmem lazım.
Ne kadar tatlı bir suratı var bu arada.
Uğur. Yok. Alanot'tan bir spor araba. Alanot.
Daha da normal gene.
Uğur spor araba aldım ya yayınımda.
Hayırlı olsun.
En son bir ay önce spor araba almıştım.
Kalbin karıştırır aklımı.
Çok teşekkür ederim spor araba için.
Teninde nemlik var, elinde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim.
Oha araba geldi.
Bir bak, bakışları nimet nimet.
Hadi hadi.
Bak unicorn'la görkemli şato istiyordun, araba geldi.
Aşırı tatlı bir suratı var. Görkemli şato mu?
Geldim işte dostum çekelim sana. Sana geldim işte dostum çekelim, sana sarılalım. Kroca
<laughs> Gerçekten bir şey sinirimi bozuyor bu arada. Görkemli şato.
zaten. Sonra bir tane bağcılar oturuş falan yaparız. Çok teşe kapatmayayım diye mi atmış? Tamam kapatmıyorum o zaman.
Bir şey söyleyeyim mi? Siz kapatmayayım diye bir şey atsanız ben inadına kapatırım. <laughs> Yani kapatmamam için ekstra hani böyle bir para mara bir şey gelse ben inadına kapatırım o yayını. Beni paranızla satın alamazsınız. <laughs> İşte bizdeki de böyle bir ileri geri zekalılık. <laughs> Evet, böylece hem two ninety five a minute hem de Lydian Oak sevincimi sizinle böylece paylaşmış oldum. Dediğim gibi ben sadece teşekkür edebiliyorum efendim. Teşekkür edip geçebiliyorum. Sağ olunuz tekrardan. Son kez dedim ki ha! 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 Diyorum ve <laughs> teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ne kadar bu şato mato? Geçen gün okumuştuk daha ya. Ne kadardı şato falan? Şatolar ne kadardı? Hatırlayan var mı şato fiyatlarını? Görkemli şato fiyat. <laughs> Ne kadardı? <clears throat> beş bin miydi görkemli şato? Dur bekle. TikTok görkemli şato kaç lira? Hemen bakalım. bin dokuz yüz yirmi liraymış. dokuz yüzünü TikTok kesiyormuş. Hayır pardon. dokuz yüz, bin yirmi lirası TikTok'a gidiyor. dokuz yüz lirası gönderilen kişiye gidiyor. Ay bu ne saçma bir kesme yöntemi ya. Yok o kadar da saçma değilmiş. <laughs> Hesaplayınca. Şimdi bir anda kendimden kesilenleri hesaplayınca hiç öyle olmadı çünkü. <laughs> Ay çok istiyorum ya. Bir gün gerçekten
İnsanoğludur bu. Hep ha. Yeter ki.